Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman Seher'e aşk itirafında bulunacak mı? Ela diziden ayrılıyor mu? İkbal'in hain planı gerçekleşiyor mu? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Çiftimiz artık birbirine aşkını itiraf etsin. Kötülerin de Allah belasını versin diyorsan mutlaka yorum yaz, videomuzu beğen. Kaç kişiyiz görelim. Seher'in Yaman'ı kıskanmasıyla Yaman duygularının karşılıklı olduğunu düşünmeye başladı artık. Seher'in itirafından sonra Yaman, Seher'i üzmemek için Ela ile arasına mesafe koyacak. Çok yakında yar saçların lüle lüle, Ela sana güle güle diyeceğiz. Ela diziden defolup gidecek fingirdek. Düğünden önce ise Yaman Seher'e aşkını itiraf etmeyi düşünüyor. Her şey güzel olacak derken İkbal cadısı yine iş başında. Adam olmayı beceremeyen Selim ise İkbal'le işbirliği yapmayı kabul etti onursuz gurursuz. İkbal planını ince ince işledi ve uyguluyor. Yani Seher'le Yaman'ı ayrılık bekliyor. Öte yandan Ali ile Kiraz İbo'ya yardım etme konusunda yine karşı karşıya. İbo'ya yardım etmek için Kara'yla konuşan Kiraz hiç kimsenin bilmediği bir sırrı öğreniyor. Peki sizce Selim 2 dakika adam taklidi yapıp da bu oyunu bozar mı? Yoksa omurgasız davranışlarına devam eder mi? Seher'i mutsuzluğa iter mi? Görüşünüzü yorum olarak mutlaka yazın.